Ne olmuş dolaşma. Başkan diyor. Anladın mı? Bir derse girirseniz sonra git oraya git otur, tamam mı? Arkadaşlara da söyle. Hadi koş. Git oraya otur. Git otur otur.
Tam da şu maviler
Başkanım hoş geldiniz.
Ahmet Turan. Asfaltı şey yapacağız. Tamam. Onu yol bakımı yapacağız.
Evet.
Evet, başkanım. Şimdi bizim yolumuz Büyükyalı Kavşağı'ndan Samandıra Kavşağı'na, Tem Samandıra gişelere bağlıyoruz.
Evet.
Şimdi D100'den gelip Sancaktepe, özellikle Sultanbeyli, Uğur Mumcu, Yakacık tarafına gidenler şuradan Kartal'a gelip şu yolu takip ederekten TEM'e gidiyordular ve şu arada yoğun bir trafik oluşturuyordu. Şimdi burası açıldığı zaman yaklaşık bir 40 dakikalık trafik 10 dakikaya düşmüş olacak. Ayrıca güzergah üzerine de Maltepe Üniversitesi ile Maltepe Cezaevi de var. Burada. Bu projemiz kapsamında başkanım şuradan gösterirsek toplamda şu maviler tamamlanmış olanlar 11 tane alt geçiti, 10 tanesi tamamlandı. Şu anda sözleşmemiz tamamlandığı için geri kalan işlerimizi İSON tarafından bitireceğiz. Bir tane alt geçit artı aydınlatma artı otokorkulukları. Toplamda burada 2x2 uzunluk olarak tam 5.6 kilometre yol yapıldı. Toplamda 13 kilometreye geliyor. 2x2 şerit olaraktan. Maltepe Üniversitesi tarafında bir tane rezerv bir üst geçit bıraktık. Onlar buraya bir tıp fakültesi yapacak şu şey bulunan tarafa. Burada da üniversitemiz var. Şuraya bir tıp fakültesi yapacaklar. Biz de burada bir üst geçit bıraktık. Yolda da görürsünüz. Böyle sağında solunda yol yok. Daha sonradan bu yol kesilmesin diye o da düşünülmüş protokol kapsamında. <clears throat> Şurada başkanım.
Araç yolundan bahsediyoruz.
Evet başkanım. Araç yolu. Şuraya tıp fakültesi yapılınca buradan buraya geçiş olsun diye planlarda.
Geçti.
Şurada bir kapalı dere yaptık başkanım. Özellikle burada sel baskınları oluyordu. Yakın zamanda da yaşanmıştı. Burada bir lojistik şey var, gümrüğün merkezi var. Burayı su basıyordu. Burada da dereyi kapalı kesit olarak götürdük. Taşkınların da önüne geçmiş olduk. Şu yapılmayan kesim şurası başkanım. Şu kısım. Burada 11. alt geçitimiz var. 10 tanesi tamamlandı. Bir 11.si yapılacak. Bir de bir miktar yol çalışması yapılacak burada. Kalan da bir kısım yerlerde aşınma tabakaları tamamlandı. Son seviyede tamamlandı yollarımız. Bazı yerlerde de binler ve aşınma tabakalarımızı havaların düzelmesiyle beraber tamamlayıp işte Haziran sonu gibi burayı komple hizmet açmayı düşünüyoruz.
Haziran sonu.
Evet.
Parça parça da bazı talep edilen yerler var. Biten parça parça hani bitirdiğimiz yerleri rahatlatma amacıyla hizmete alabiliriz. Onun da planını yapıyoruz.
Tehlike doğurmuyorsa olur tabii.
Tabii.
Tabii şu an üniversite tabii büyük oranda eğitimde değildir herhalde, değil mi?
Evet.
Önemli bir yol herhalde.
Evet başkanım.
Tabii Haziran doğru bir takvim ama bir aksama yaşamamamız lazım.
Özellikle
Yok başkanım, daha da erken de çekmeye çalışacağız. Yani İston'la devam edeceğiz.
İyi. Güzel.
Mevcut yıkım
Güzel.
işte başkanım proje kapsamındaki otokorkuluktur, işte yönlendirmedir.
şeyi yoktu.
Bunların terminlerini de düşünüyoruz. Hani takdir ederseniz havalar düzelince bütün firmalar aynı tarihte sipariş verince o terminlerde aksama yaşamamak için de şimdiden plan yapacağız yani.
Aydınlatması
Evet.
Aydınlatma direkleri.
vesairesi her şey.
Aydınlatma, tabelalar ve otokorkuluk aşımla
Evet.
Güzel.
asfalt. Şu anda kalan
O zaman iç
Özellikle pandemi.
oradaki
trafik için önemli bir iş olacak yani.
Çok tabii direkt bayağı rahatlatıyor.
Evet. Evet.
Bayağı
Haziran'da bitirme.
Kampüsümüzde misafir etmek isterdik.
Çok teşekkürler. Ama şimdi onu bahsettim. Başkanımız da mutlaka görelim bir gün dedi. Ona özel bir plan yapalım.
Lütfen, lütfen, lütfen. Bekliyoruz inşallah.
Şurayı da bitirmiş oluruz belki. Haziran gibi bitiş takvimi var.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz tekrar.
Belki de böyle bir müşterek şey yaparız. Ben burayı gelir görürüz, hem sizi ziyaret ederiz.
Tamam inşallah. Tamam inşallah.
Gündemimizi alalım.
İnşallah. Ekiple konuştuk biz. Bugün herhalde başka programlar varmış. Onun için bugün olamayacağını şey yaptılar.
Evet, evet. Sağ olun. Hızlı hızlı böyle adım adım başka programlarımız var.
Doğru.
Onları bir aksatmayalım istiyoruz.
Allah kolaylık versin.
Çok teşekkür ederiz. İyisiniz değil mi?
Çok şükür hiçbir yaramazlık yok.
Biraz tabii uzaktan eğitim vesaire.
Evet, evet.
Öğrencisiz okullar keyifli olmaz elbette. Ama özler, özler, özler.
Özlüyormuş insan gerçekten. <laughs> Bu kadar olacağını düşünmedik ama özlüyormuş.
Yani herkes özlüyor. Yeni bir dönemin böyle bir şeyi gibi.
Evet, evet, evet.
İnşallah hayırlısıyla atlatırız diye umuyoruz bu sene bakalım.
Amin inşallah.
Size de kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sayın Heyet Başkanınıza da selamlarımızı iletin.
Baş üstüne, baş üstüne görüşmek üzere.
Evet, şu anda üzerinde bulunduğumuz otoyol gerçekten bölgenin, yani Bostanlı'dan başlayan Sancaktepe'ye doğru, Sultanbeyli'ye doğru E5'ten TEM yoluna geçen alanda çok ciddi bir rahatlık sağlayacaktır trafiğe. Daha önce Kartal üzerinden bağlanıyorduk ama şimdi bu yolun açılmasıyla birlikte sanıyorum bölgede yaşayan hemşehrilerimiz müthiş bir rahatlığa kavuşmuş olacaklar. Hepimize hayırlı olsun. Büyükşehir Belediye'mize de katkılar için çok çok teşekkür ediyorum. <clears throat>
Tabii güzergahlar önemli. Bazen çok sıkışık anların yaşandığı İstanbul'un belli noktaları var. Buradaki yolumuz da gerçekten Anadolu yakasında E5 ve TEM hattı üzerinde çok ciddi bir rahatlama sağlayacak. Tabii güzergah üzerinde aynı zamanda bir takım dere ıslahı çalışmaları çok değerli oldu. Bir takım taşmalar engellendi. Aynı zamanda çok özel faydalanacak kurumlarımız da var, Maltepe Üniversitesi gibi. Dolayısıyla güzergah çok değerli bir güzergah. Yaklaşık 5,6 kilometrelik bir hat, iki gidiş iki geliş. Bütün eksikleriyle asfaltlamasından aydınlatmasına, bütün eksikleriyle inşallah bahar sonunda Haziran ayı itibariyle vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Belediye başkanımızın da ifade ettiği gibi belki de 30-40 dakikalık bir sıkışma hattının yerine böyle bir 10 dakikalık yolculukla E5'ten Maltepe'den hemen Sancaktepe Sultanbeyli hattına doğru TEM yoluyla buluşma imkanı sağlayacak. Arkadaşlarımızın emeğine sağlık. İnşallah Haziran ayında geliriz. Buradan araçımıza geçeriz. Etrafı da ziyaret ederiz. Şimdiden hayırlı olsun.